Abla sana bir şey soracağım ama kıvırmak yok.
Sen hele bir sor bakalım Derya Hanım. Kıvırıp kıvırmamaya ben karar veririm. Ne demişler? Gelin ata binmiş, yağ nasip demiş. Tencere dibin kara filan mesela.
Bana bak Kudret Hanım. Aslan aslanın pençesini göstermez. Gibi.
<laughs> Babam ya bizi duysa?
Abla bu halin o kadar tatlı ki ne olur böyle kal.
Ne soracaktın sor hadi.
Sen hiç aşık oldun mu?
Bizim de kalbimiz atıyor Derya'cığım. Oldum tabii.
Ne zaman?
Çok gençtim daha.
Ah.
Bizim kaptanlardan.
Aa.
Babamdan duymuştum, otogarın en genç kaptanıymış.
Ee, sonra?
Çok yakışıklıydı Derya. İlk görüşte tutuldum. Bir gün babamı görmeye gitmiştim. Bir kenarda yakaladı beni.
Öptü mü?
O da bana aşıkmış. Karnımdaki bütün kelebekler havalandı. Hatta vezire yakalandık.
Yapma.
Babamın yanına ilk geçtiği zamanlar işte.
Vezir hemen ispiyonlamıştır babanı.
Yok vezir değil. Kader ayırdı bizi. Bir kazada öldü benim kaptan.
Abla çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm. Başın sağ olsun. Bu kaderin de işi gücü yok. İkide bir bizim aileye musallat oluyor. Ee, sonra olmadı mı kimse?
Evden çıktığım mı var Derya? Korumalarla Bekir dayıdan başka kimi görüyorum ki?
Vezir.
Vezir mi? Niye?
Bence çok iyi anlaşıyorsunuz. Çok yakışıyorsunuz. Bomba bir çift olur sizden.
Nereden çıkardın şimdi durup dururken? Bir ilgisi mi var sence?
Kudret Kars'ta sen az değilsin. Yani tabii ki ilgisi var. Ama önemli olan şu. Senin ona ilgin var mı? Var mı? Varsa ve seviyorsan git konuş bence. En azından birimiz bu evin lanetini kırsın.
Aşk doktoru oldum bu gece, hayırdır?
Yine aynı karın ağrısı mı Derya?
Benimki genel bir tespit. Baksana abla, benim evliliğim, Zafer'in evliliği. Bu evde mutlu bir evlilik yok maalesef. Mesela annemle babam. Onların yani evliliği nasıldı? Çünkü ben böyle görücü usulünden halliceydi diyebiliyorum evlilikleri.
Alakası yok, babam deli gibi aşıktı.
Annem. Annem aşık mıydı babama?
Tabii ki aşıktı.
Son zamanları nasıldı peki? Ben hatırlamıyorum. Sen hatırlarsın, ben küçüktüm ya. Yani bir evlilik sonuçta yani uzaklaşmış olabilirler.
Gayet iyilerdi.
Ben öyle olduğunu düşünmüyorum abla. Bence evliliklerinde sorun vardı. En azından annem bence mutsuzdu. Hatta babamdan ayrılmak istiyordu.
Yok daha neler. Nereden uyduruyorsun bunları?
Biz bir düğüne gitmiştik. Timur'un böyle geldiği ilk zamanlardı. Sen gelmemiştin yine. Babamın hastalıktan kafası gitti. Böyle dikti gözünü bana. Gönül beni affet dedi. Neden babam öyle bir şey dedi abla? Annemle ne sorunları vardı ki annemden af diledi?
Kendi ağzınla söylüyorsun, adamın kafası gitmiş işte. Doktoru hastalıktan kafası karışabilir demedi mi Derya?
Gel benimle, sana bir şey göstereceğim. Gel.
Siz benim hep en büyük dayanağım oldunuz. Ben çok küçük yaşta anne oldum. Sizinle büyüdüm ben. Bir gün annenizi anlayıp affetmeniz.
Abla bak görüyor musun? Babamın sesini duyunca nasıl telaşlanıyor. Kesin gizli saklı yapıyor bak. Bir karar aldım demiş. Cennette Zafer çok küçük. Derya Kudret beni affedin demiş. Bence babamı terk edecekti. Cennette Zafer'i de yanına alacaktı. O yüzden mi bizden özür diledi sence? Ha abla? Sence de öyle mi? Babamı terk edecek miydi? Ya abla bir şey söylesene.
Yeter. Saçmalamayı bırak. Ölmüş kadının arkasından neler diyorsun ya? Annem bizi terk edecekti öyle mi? Delirme Derya. Bunları sakın bir daha söyleme. Hem ayıp hem günah. Tamam mı?